Merhaba sevgili dinleyiciler. Tüyler ürperten mum ışığı hikayelerine ilgi duyuyorsanız, yeni ve sürükleyici hikayelerimden haberdar olmak için kanalıma abone olmayı ve bana destek olmak için videolarımı beğenmeyi unutmayın. İyi dinlemeler. İkiz kardeşiyle arasında her zaman çok güçlü bir bağ olan Cemre, bir akşam iş yerinden çıktıktan sonra eşi Anıl ile birlikte buluşup kardeşi Ceren'in evine kalmaya gittiler. Ev, geniş salonu, modern dekorasyonu ve sakin mahalledeki konumu sayesinde oldukça konforlu hissettiriyordu. Evde Ceren ve eşinden başka bir köpek ve 3 tane de kedi yaşıyordu. Kızların anlaştığı kadar eşleri de iyi anlaşıyordu. Bu yüzden çok sık bir araya gelip program yaparlardı. O akşam da Ceren onları yemeğe çağırmıştı. Eve vardıklarında hep birlikte mutfağa girip yemek yapmaya koyuldular. Dördü birlikte güzel bir yemek hazırlayıp yedikten sonra bir film açtılar ve izlemeye başladılar. Cemre cips yemeye bayılırdı. Ceren de onu düşünerek en sevdiklerinden almıştı. Servis ettiler ve film izlemenin tadını çıkardılar. Film bittikten sonra saatin oldukça geç olduğunu fark ettiler ve sabah işe gidecekleri için uyumaya karar verdiler. Ceren ve eşi odalarına çekildi. Cemre ve Anıl salonda kurdukları çekyat üzerinde yattılar. Gece yarısı Cemre garip bir hisle uyandı. Salon karanlıktı. Yalnızca perdelerin arasından sızan sokak lambasının solgun ışığı vardı. Kalbinin atışlarını hızlandıran bir huzursuzluk hissediyordu. Kalktı ve çekyatta oturdu. Gözü odanın kapısının oradaki koridora kaydı. Salonun çıkışında sağda bir kiler vardı. Hemen kiler kapısının önünde sandalye üzerinde oturmuş bir karartı gördü. Karartı hareketsizdi. İnsan şekline benziyordu ama hiçbir detay seçilemiyordu. İçinden bir ses oraya bakmaması gerektiğini söylüyordu adeta. Cemre gördüklerini anlamaya çalışıyordu. Normalde orada bir sandalye yoktu. İlk başta Cemre bunun yorgunluktan ve uyku arasından kaynaklanan bir halüsinasyon olabileceğini düşündü. Kalbinde derin bir korku hissi oluştu. Anıl'ı uyandırmak için dönüp elini uzattığında onun hala derin bir uykuda olduğunu fark etti. Aslında olmayan bir sandalye ve üzerinde oturan birinin silüeti hiç normal gelmemişti. Ama Anıl'ı da telaşlandırmamak için uyumaya karar verdi ve tekrar yattı. Çok hızlı bir şekilde tekrar uykuya dalmıştı. Bir süre sonra aniden uyanan Cemre, korku ve merak ile kapıyı bir kez daha kontrol etti. Ve o karartının hala orada aynı şekilde durduğunu gördü. Hemen gözlerini sıkıca kapatıp dua okumaya başladı.
Öyle çok panik yapmıştı ki ağzı ve zihni devamlı karışıyordu ve duayı bir türlü tamamlayamıyordu. Derin nefesler alıp tane tane çok yavaşça okumayı sürdürdü. Ardından battaniyeyi kafasına kadar çekip kapıyı göremeyecek şekilde gözlerini kapattı. Bir süre sonra yeniden uyuyakalmıştı. Sabah olduğunda işe gitmek için uyandılar. Hazırlanmaya başladıkları esnada Cemre gece yaşadıklarını hemen Anıl'a anlattı. Belki de uykusunun arasında gördüğü bir rüya olduğunu düşünmek ve bu konuda rahatlatılmak istiyordu. Ancak Anıl dehşete kapılmış bir şekilde Cemre'nin anlattıklarını dinledi ve gözleri büyümüş bir vaziyette kendisi de anlatmaya başladı. Gece sen uyurken tuvalete gitmek için uyandım. Koridora doğru baktığımda bir karartı gördüm. Mutfağa doğru hareket halindeydi. Onur'un uyanıp mutfakta sigara içtiğini düşündüm. Arkasından seslenerek koridora doğru çıktım ama bir cevap gelmemişti. Koridorun ve mutfağın ışığını açtım ama kimse yoktu. Panik oldum. Tuvalete girip hemen yatağa döndüm dedi. Cemre korku dolu gözlerle dinlemeyi sürdürdü. Senin gördüğüne ve tarif ettiğine benzer bir şeydi dedi Anıl. İnsan şekline benzeyen ama kesinlikle bir insana ait olmayan bu karartı bana da tüyler ürpertici bir his verdi dedi. Onu gözlerimle takip ettim. Ancak bir anda durdu ve ortadan kayboldu diye ekledi. Anıl Cemre'nin aksine bu garip varlığın gözle görülür bir şekilde hareket ettiğini fark etmişti. Sanki ağır ağır evin içinde dolaşıyormuş gibi bir izlenim verdiğini söyledi. İkisi de gerçeğin ne olduğunu anlamaya çalışırken aynı akşamda ama farklı zamanlarda gördükleri bu aynı şeyin yalnızca bir rüya olmadığına kanaat ettiler. Ceren yanlarına geldiğinde ikisi de ayrı ayrı gece gördükleri karartıyı anlattılar. Bir süre sessiz kaldıktan sonra kendisini evde huzursuz eden hiçbir şeyin olmadığını söyledi Ceren. Cemre ve Anıl o gün bir daha Cerenlerin evinde kalmamaya karar verdiler. Yaşadıkları şeyin mantıklı bir açıklaması olup olmadığını bilmiyorlardı. Ama bir daha o koridorun karanlığını görmek istemiyorlardı. Ceren de zamanla evde yalnızken benzer hisler yaşamaya başladığını fark etti. Evin içindeyken sanki onu takip eden gözler varmış gibi geliyordu. Bunun Cemre ve Anıl'ın anlattıkları ile bir ilgisi var mıydı? Yoksa gerçekten evde böyle bir şey var olduğu için mi böyle hissettiğini asla bilemiyordu.